Kickledim.
Ya.
Kim kickledi seni ya?
Tukan. Ayıp ama ya.
O kutuya yaklaşanı kicklerim.
Ah be.
Aa, Fulya söyledi.
Kaçırdınız arkadaşlar.
Koray değil mi?
Hayır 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 sakın sakın. Bak bak.
Koray öldü lan.
Koray kilitlediler Koray'ı ya.
Ben düştüm oyundan ya.
Hayır.
Atıyor, atıyor, atıyor bizi,
Bu nasıl bir arkadaşım?
Kilitliyor bizi.
Oğlum lag var lag.
Tukan abi ya.
Siz kazandınız.